Kripto para piyasalarında hafta içi görülen yükseliş hafta sonunda devam edecek mi? Gelin hep birlikte hızlıca bir göz atalım. Bitcoin hafta içi %0.5'lik düşüş gösterse de 2023'te ilk kez 29.180 dolar seviyesini test etti. Ethereum ise %1'lik bir yükseliş gösterdi. An itibariyle 27.830 dolar seviyelerinde fiyatlanan Bitcoin için hafta sonunda dikkat edilmesi gereken seviyelerse şu şekilde. Olası bir geri çekilmede ilk destek 27.395 dolar ve onu takip eden ikinci destek ise 26.760 dolar olarak görünüyor. Yukarı yönlü bir harekette ise 28.450 dolar ve 29.180 dolar seviyeleri önemli direnç noktaları diyebiliriz. Şu an için 1790 dolar seviyesinde olan Ethereum ise yukarı yönlü hareketinde bekleyen direnç noktaları 1840 dolar ve 1885 dolar olarak görünüyor. Aşağı yönlü bir harekette ise 1770 dolar ve 1700 dolar seviyeleri dikkat edilmesi gereken önemli destek noktalarıdır. Hafta başında MicroStrategy'nin 6.455 adet Bitcoin satın aldığı haberi geldi. Ardından CTFC'nin Binance borsası ve CZ'yi dava etmesi piyasalarda volatiliteyi arttırdı. Perşembe günü gelen işsizlik haklarından yararlanma başvurusu rakamları ise iş gücü piyasasındaki sıkı seyrin devam ettiğini gösterdi. Son olarak bugün Euro bölgesi enflasyonu beklentilerin altında %6.9 olarak gerçekleşti. Piyasanın aradığı yanıtlar için Bitay Türkiye'yi size takip edin. İyi hafta sonları.